Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir yer daha buldum. Şimdi orayı size göstereceğim. Şöyle blok koyun. Launch'a basın. Ondan sonra şu bayraklı yer. Şöyle vereyim. Hatta ben bunu siyah yapayım ya. Şöyle bayraklı yer arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane yapı yapacağım. Ben size göstereyim. Şimdi arkadaşlar böyle bir yapı yaptım. Siz de böyle yapın. İçeride roketler var. Top koyun ve orada zaten sizi saldırmak için şeyler veriyor ama bunlar aşırı güçlü olduğu için bunlardan alacağım. Bunları sonra yine silebilirsiniz. Roketi hemen almayın. Roketi sonra alırsınız. Sonra launch'a basalım. Bir tane açıyoruz. Ve böyle bir şey olamaz. Bayraklı yer gitmiş. Ve ayvayı yedik. Yine öyle bir yer ve oraya gideceğim. Burada nasıl yapıyorsun diyorsanız öyle bu haritaları değiştiren oyundan çıkıyorsunuz. Yine giriyorsunuz. Şimdi bakalım burada çıkacak. Şimdi vardım. Diyorum. Bir tane blok koyuyorum. Ve launch'a basıyorum. Bu bayraklı yere çıkması lazım. Yok. Böyle 2-3 kere deneyim çıkıyor. Ben bir bakıp oraya kadar gideyim. Yok. Yok. Evet arkadaşlar, bastım, bu sefer çıktı. Şimdi oraya gidiyorum. Şöyle gidiyoruz. Hadi inşallah yok olmaz ya. Gidelim. Şöyle arkadaşlar, vardım varmasına buradaki kapıyı kapatıyorduk ama burada önceden birileri gelmiş. Aha. İşimiz çok kolay. Normalde bu kapıyı Şöyle savaşıyoruz. Savaşabilirsek. Jetpack de var. Böyle her öldürdüğünüzde hem de iki tane altın veriyor. Bu çok iyi bir şey. Hop hop geber. Bunlar bundan gelmiş bile. Ben de geldim burada. Ama burası bunlar ikinciye gelmişler. Geber. Gelin buraya. Hadi Türklermiş. Sağ sağına canımız gidiyor. Hadi. Burada 30, 30, 30, 30. Şimdi arkadaşlar son galiba. Yok, bu son değilmiş. Hı. Ya doğru düzgün gitmiyor lan. Şöyle bir baş. Şöyle bir vurabilir. Benim aklım doğru düzgün gitmiyor ya. Şöyle ben de vurarım o zaman böyle. Gelin lan buraya. Hadi dolman. Şöyle ben de çakarım sana. Ha. Ah, ölüyorum arkadaşlar, ölüyorum. Siz ölebilirsiniz, ondan sonra yine gelirsiniz ama ben yine gelmek istemiyorum. O yüzden ölmeyeceğim. Şimdi burada sandık olacak, açıldı. Görevimiz buraya gidebilmek. Hı. Buradan da sıkıyorlar.
Allah, ben ne yapacağım? Kırmızı takım hadi. Hadi hadi hadi. Ben... Allah, bizi gittik ya vallahi. Bunu da getiriyorlar. Vallahi ben kırmızıları bekleyeceğim galiba. Hop, 30. Ya hiç vuramıyorum ki ben de. Şöyle azıcık azıcık vuruyor ama. Geliyor mu destek? Kırmızı takım gelin lütfen. Gebereceğim burada, gideceğim. Yani bunu da boşuna harcadık ya. Neyse ben bekleyeyim, bir destek gelsin. Arkadaşlar bak şurada gördüm, teleport koymuş. Siz de öyle yapabilirsiniz. Gemiyle bir tane teleportla gelebilirsiniz. Teleport nasıl aldığını zaten biliyorsunuz. Gösterdim. Destek gelmedi ama biz gideriz. Biz kendi desteğimizi biliriz ve 250 altın, bir tane kılıç, bir tane yay, bir tane neyse artık ne büyücü şeyi ve 15 Allah'ım. Bundan sonra dalalım arkadaşlar. Şuraya dalabiliyoruz mu? Bunlar işlemiyor. Ama bunlar bir dakika, ben şunu basayım direkt. Bu. Sikin alın arkadaşlar. Valla direkt beklemenize gerek yok. Direkt alın. Ben altın kasmak için öldüreyim bunları. Gel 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 gel. Şöyle uçabiliyorum ya. Siz de jetpack alın ama hemen takmayın. Varınca takın. Yoksa bug oluyor. Bum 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 bum. Hop, şöyle şöyle. Hop ve geberdik. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hatta bir göstereyim size yine. Bize 250 altın verdi. Vallahi para verdi ha. Ama size bir tavsiye ederim. Her zaman Royal Member olun. Çünkü yani bayağı <laughs> para kazanıyorsunuz. Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.